Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Hepsini size bulduk, yeni ürünlerden gösterdik. Çok güzel bir video oldu. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızdan kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte görelim. Bak.
dokuz yüz C C. Ben alayım mı? Hah.
Aldım aldım ama bunu birisi açmış.
Tamam. Böyle gösterelim.
Şöyle.
yetmiş beş lira bu da.
İyi ki düzgün tuttum, yoksa giderdi.
Evet, şeyinden ayırmışlar ambalajından.
Hmm, kağıdından çıkarmışlar. Bunlar da yetmiş beş T L.
dokuz yüz C C.
dokuz yüz C C. Çok da güzel, her yerde kullanılır bunlar. Güzel borcamlar gelmiş. Arkadaşlar bunun ıı, fiyatı yanlış olmuş bence. Şu büyük borcam olduğuna göre iki yüz on dokuz lira.
Bu iki yüz on dokuz. Bu da yüz kırk dokuz.
Şu küçüğü de yüz kırk dokuz lira.
Hı hı. Ters olmuş.
Onu yanlış olmuş etiketi. Onu da bir düzeltelim. Şöyle güzel bir borcam var. Bu kaç C C, C C'ydi?
İşte bin seksen herhalde bu.
Heh, bin seksen.
Diğeri de iki bin.
Evet, o büyüktü çünkü.
Aynen.
Küçük olan tabii ki daha ucuz mantıken. Bak şöyle.
Bence de.
Hı hı. Bu yüz kırk dokuz lira. Bak şu küçüğü. O büyüğü de iki yüz on dokuz lira. Onu bornoz sette gelmiş şoka. Ay ne güzel şeyler gelmiş şoka. Bunun da fiyatını e, bulamadık. Bulunca zaten size yaza, yazarız altına ya da söyleriz. Bak şu. Ne güzel. Havlusu da var değil mi bunun?
Yok. E, evet evet var.
Var.
Bir adet bornoz, bir adet havlu, bir adet de terlik.
Hı hı, set diyor çünkü.
Aynen setmiş.
Üç tane şey var.
yüzde yüz de pamuk yazıyor bu arada.
Aa, süper.
Tamam, sen onu koyma, ben onun bir resmini alayım, çekeyim.
Çok güzel rengi var. Bak. Bak şöyle çantalar da gelmiş. Bayıldım bunlara.
Bunların fiyatını bulduk. üç yüz lira.
üç yüz lira. Bak şu çok güzel aslında ama biraz küçük işte. Olmadı. Bir tane alırız yani şöyle.
Güzelmiş ama işte su bile, su şişesi koysan dolar gibi geldi.
Ama bak içi iyi kız. Şöyle bir sürü gözü var.
Aynen, askısı da var.
Ha, askısı da var içinde bak. Bence güzel. Çok da büyüğü de iyi olmuyor.
Doğru.
Bence güzel bu. Tamam, şuna bir bakalım. Bu üç yüz.
O da üç yüz.
Bir de şuna bakalım. Bu da mı üç yüz?
Evet, ikisi de üç yüz.
Hmm, dur şimdi şuna da bir bakalım da. Bakayım. Bak bu daha güzel. Yani şey olarak e, o güzel de biraz o biraz küçük gördüm onu.
Hı hı.
Bak bu daha güzel. Bu daha biraz daha bir şeyleri toplar. üç yüz lira.
Şöyle benim
Kadın e, şortlar da gelmiş. üç yüz liraymış bunlar. Bak şöyle.
Bir de erkek var galiba. Erkek şortlar.
Şunlar mı? Birisi açmış burada.
Hı hı. Onlar da aynı fiyat.
Bak bunlar, bunlar da aynı fiyat. Bak bunlar erkek şort. Birisi açmış burada.
Ee, o tişörtler de üç yüz lira.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Ne güzel ama değil mi? Onun siyahı da mı var? Bakayım. Şurada bir şey var da. Bir dakika. Şu. Bak. Siyah rengi de var. Onu da buldum size. Şöyle şoka çok güzel ekmek kutuları gelmiş. Ne kadar bunlar?
Ee, yazmıyor ama biz bulunca yazarız.
Buluruz.
Hı hı.
BİM'e de gelmişti bunlar. BİM'den biz almıştık hatta. Bak bu da çok güzelmiş. Bunların fiyatını bulunca yazarız altına. Söyleriz size. BİM'deki yüz altmış beş falandı. Bilmiyorum bu kaç para.
Aynen öyleydi.
Bu da o civarlarda bir şeydir.
Bak şöyle kavanozları da var.
Bak şöyle takım olarak çok güzel. Kavanozları da gelmiş.
Metal.
Metal. Aa, çok güzel olur. Harika bir olur. Bunların fiyatını biliyor musun?
Söylemiştik.
Tamam söylemiştik.
Hatırlıyorum ben ama şimdi bulursak yine söyleriz.
Sonra gene şey yaparız. Hı hı, tamam.
Bak bu da e, gold ekmeklik.
Ek. Aa, çok güzelmiş.
Yeni ürünlerden.
Şoka gelmiş bak, bu da yeni ürünlerden. Şöyle gösterelim size. Yola mı tutsak?
Olur, tutalım.
Daha güzel görünmüş. Orada kalabalık ya orası.
Bunun da fiyatını bulunca yazacağız.
Şöyle bak. Hmm, çok güzel ekmeklik. Şöyle. Bir dakika. Heh, şöyle bak şoka. Çok güzel böyle pırıl pırıl terlikler gelmiş. Bayıldım bunlara. Fiyatını bulunca yazarız. Şu an fiyat göremedik ama çok güzel değil mi?
Aynen parıl parıl.
Sanki böyle düğüne gider gibi. Harika. Böyle ışıl ışıl. Çok şık terlikler gelmiş şoka. Ne kadar güzel. Şöyle cırt cırtlı. İsterseniz şurayı genişletirsiniz, daraltırsınız. Bunlar da yeni.
Böyle şoku çok güzel. Keramika'nın kaseleri gelmiş. Yeni. on dört santim. elli liraymış bunlar. Şunu da çıkarabilirsem. Baksana elli lira.
elli lira.
Hı hı.
Çok güzel.
Kaseler. Yemek tabakları. Dur.
Onlar da elli.
Yok, yetmiş beş.
Ha, bunlar yetmiş beş. Ne güzel yemek tabakları gelmiş.
Bir de şuna bakalım.
Keramika. Hmm.
Bir saniye. Çektim.
Bak, ay çok güzel tabaklar gelmiş.